Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncaklarıma bakacağız. Hadi bakalım. Burada Sara kardeşim var. Sara, merhaba. Evet arkadaşlar, gidiyorum. Evet. Burada oyuncaklarım var. Bir sürü. Sara'nın da var. Bunlar benim. Tabii. Benim bir tane daha bebeğim var. Bir tane daha, üç tane mi ne öyle bir şey daha alacağım. Bakın burada da abimin oyuncakları var. Bunlar benim. Bu da benim. Bu da benim. Ve burada da hmm, sandviçimiz var. Ay arkadaşlar, elim kaşındı gördüğünüz gibi. Bir de şu var arkadaşlar. Bir de bakın bu var. Böyle. Bunlar da Sara'nın. Bu da Sara'nın. Bunlar da Sara. Gördüğünüz gibi böyle. Buralarda da Sara'nın kutu oyuncakları. Ben bunlarla lol bebek yapıyorum. Kapatalım. Böyle küçük var, büyük var. Burada da kalemim. <laughs> Kalemimin burada ne işi var? Atalım şuraya. Evet, çünkü <laughs> kitaplarım. Şu an orada darmadağın bir şey var. Onu da toplayacağım şimdi. Ay, silgi de buldum. Silgiyi de koyacağım. Şurada bir şey var. O da herhalde. Bu da çöptür herhalde. Arkadaşlar bu toplar ne işe yarıyor derseniz. Bu da Sara'nın. Böyle bırakıyor Sara. Gidiyor. Evet. Gördüğünüz gibi gidiyor. Sara'nın burada böyle bir oyuncakları var işte. Bu kadar. Böyle. Bir de size bir şey göstereceğim. Bakın bir de böyle benim böyle bir şeyim var. Köpek, Barbie köpeği. Böyle meyve falan. Bunlar filanlar. Aa. Arkadaşlar iki tane lol bebeğim var. Bu çakma. Hmm, diğerkinin çakma olup olmadığını henüz bilmiyorum. Bu çakma. Bunun vücudu da vardı. Onu kaybettim. Bir borunu vardı da <laughs> onu kaybetmemiştim. Sonradan kaybettim. Bunun bir de kutusu vardı. Onu da bir arkadaşıma hediye ettim. Ancak bu kafası kaldı bu kadar. Yani burada da troller oyuncağım var. Gördüğünüz gibi. Bir de pişirme oyuncağı. Saç bakım seti. Böyle.
Böyle işte dinozorum da var. Ben küçük hayvan seti yapıyorum. Ee, burada benim tavşanım var. Küçük. Burada da böyle bir dinozorum var. Başka bir şey daha vardı. Ha. Bir tane de yunusum var. Bunları biriktiriyorum. Gördüğünüz gibi ben bu trollerin saçlarını çok seviyorum. Bu McDonald's'tan geldi. Bu da böyle oyuncaklarım işte. Sara'nın da var, abiminkilerde. Sara! Sara kitabı mı boyuyorsun? Sara! Arkadaşlar. Abimin kitabını almış altıncı sınıf. Sara benim defterimi niye karalıyor? Tamam tamam tamam. Arkadaşlar kitabı alma Sara ya. Bak sana bebe veririm. Bırak bırak Sara Sara Sara. Sara arkadaşlar iki dakika durun. Pardon. İki dakika durun. Ya Sara ne yapıyorsun? Karalama. Bu yığını toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Sara yoksa hepsini darmadağın edecek. Durun ben toplayayım. Arkadaşlar Sara alacak Sara'nın. Bir de burada ayıcığımız var. Bir de lol topu. Evet arkadaşlar. Topladım. <laughs> Biraz uzun sürdü. Sıkılmışsınızdır. Onu alabilirsiniz oraya.
Evet arkadaşlar. Böyle oyuncaklarım var dediğim gibi. Burası da yatağım. Böyle öyle bambala yapıp uyuyorum arkadaşlar. Çok rahat. Burası da abimin yatağı. Burada böyle oyuncaklarımız var yukarıda. Bu da benim dolabım. Sara'nın yatağı. Topladım şurayı arkadaşlar. Burayı topladım. Yalnız yoruldum. Evet arkadaşlar. Hemen benim lol bebeğim neredeydi arkadaşlar? Ay bırak. Arkadaşlar, arkadaşlar annemin telefonundan çekeceğim. Şarjı bitiyor. O yüzden. Anne şarjı yüz. Evet. Tutmak için bir şey getirmem gerek. Sara onu bana versin. Vermiyor. Böyle arkadaşlar. Şöyle yapabilirsem. Ay, kamerayı şöyle ayarlayacağım. Sara. Oy. Arkadaşlar. Tamam anne. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Buradan böyle. Güzel bebek. Hayır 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 hayır. Sara bırak. Arkadaşlar böyle. Güzel bebeğim. İşte burada bir baronu var. Şurada da bir şey kaçtı. Ne olduğunu göremedim ama. Burada da böyle lol bebeğimiz. Şurada da yapışları. Güzel. Burada da lol bebeğimiz var. Çok güzel. Burada da lol bebeğimizin kıyafeti. Bu galiba hmm, gerçek gibi gözüküyor. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Giydirelim. Giydirdim. Evet arkadaşlar, papişlerini de giydirelim. Şöyle giydirdim. Şunu da giydireyim. Evet arkadaşlar. Giydirdim bebeğimizi eline.
Bebek, bebek, bebek.
Arkadaşlar bu bebeğimin tacı da vardı. Bu bebeğimin tacı da vardı. Ee, o şey oldu. Durun göstereyim. Bu bebeğimin tacı da vardı arkadaşlar. Şöyle bir bebek. Şurasının simi çıktı. Çok güzel. Simli, mimli. Simli, mimli işte. Bir bebek. Ben bunu şöyle Şimdi arkadaşlar böyle sıkılabiliyor. Evet arkadaşlar, bir de bu hep altına işiyor durun. Altına işiyor arkadaşlar, durun. Ondan. Ben bir de arkadaşıma şey yapacağım. Bunun bir de tacı vardı. O da o da şey ama zaten takılmıyordu. Arkadaşıma da alacağım. Öyle dedi. O da lol bebek istiyormuş. Hiç lol bebeği yok. Bir böyle. Burada da kabı var. Böyle durmak için. Burada da bir tane şey vardı ama e, kayboldu. Burada da böyle kapağı var. Ay. Kapağı açıp kapanıyor. Koyalım bebeğimize.
I'm going for it.
Ve e, ayakları falan zor hareket ediyordu.
It means I'm already bitten.
Ben böyle hareket ettire ettire yaptım.
I just have to push my way through. What the fuck?
Böyle bir bebeğim.
But maybe you got to it fast enough. Maybe you'll be fine.
Abim de buradan böyle bir şey.
I can't risk losing more time on a long time.
Abi sesini kıs. Evet arkadaşlar. Ay.
Let's meet outside the town, by the train.
Arkadaşlar yapamadım.
Are you nuts? It's the only way.
Arkadaşlar şöyle tutacağım.
Do you hear me? Yes, by the train.
Tamam.
We will be there.
Şimdi arkadaşlar durun. Ay bebeğim. Arkadaşlar iki dakika durun. Arkadaşlar pardon. Durdurmak da daha mantıklı. Şimdi bunu durdurayım. Gördüğünüz gibi. Bunu da yerine koyalım. Sonra ikide bir alıyor bunu. Sara bak. Bak direkt alıyor arkadaşlar. Ama üstünün kaybediyor arkadaşlar. Hepsini zor buluyorum o yüzden. Böyle kutuya koyuyorum kaybolmasın diye. Kutuya koyuyorum. Hı. Bir tane daha, üç tane daha bebek kalacak. Bir tane griyi alacağım. Böyle gidecek arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi durun. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Takipte kalın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Durun bir dakika. Görüşürüz. Bay bay.